E, Trabzon'da e, bize özgü bir şey olmasını istemiyoruz. Kimseden imtiyaz da beklemiyoruz. Herkese uygulanan neyse prosedür bize de uygulansın. E, beklentimiz, isteğimiz o. E, Trabzon'un genel bir sorunu bizim üzerimizden e, yürütülerek e, bize yapılan bir haksızlıkla çözülsün, çözülemez. E, bunu da doğru bulmuyoruz. E, ziyaretiniz için teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun öncelikli olarak. Şaşırdık mı? Çok şaşırmadık aslında. Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Ee, Ömer Başkan, buyurun.
Evet. Geçmiş olsun. Tüm Günebakış çalışanlarına da geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Haber alma hakkı çok kıymetlidir, çok değerlidir. Haber hakkının, alma hakkının önüne geçilmemesi gerekir. Sizin de ifade ettiğiniz gibi adalet herkese lazımdır. Bir uygulama yapılacaksa Trabzon'da benzer durumda olanların hepsinin sorunun ele alınıp Büyükşehir, Ortahisar toptan çözülmesi gerekir kanaatindeyim.
Kesinlikle. En doğrusu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, siz de ne diyeceksiniz?
Ee, öncelikle geçmiş olsun diyoruz. Ee, Trabzon'da adaleti temsil edecek kurumların adaleti bir kesime uygulayıp diğer kesime farklı bir uygulama yapmaları çok manidar bir durum. Ee, bizler adaletin herkese eşit bir şekilde uygulanmasından yana söz, tavır ve eylem yapılması kanaatini tekrar arz ediyoruz. Bu hususun ivedilikle sağlıklı bir şekilde çözüme ulaştırılmasını ilgililerden talep ediyoruz.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee, Sayın Ali Çolak.
Günebakış ailesine geçmiş olsun diyoruz. Tabii ki hoşumuza gitmeyen bir olay. Ha, bunu derken de kesinlikle imtiyaz gibi bir durumu da sanmıyoruz. Ama yapılan işlemin herkese eşit ve adil olması taraftarıyız. İnşallah e, belediyelerimizin ortak hareketiyle beraber bu sorunlar giderilir diye düşünüyorum. Şimdiden tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Evet, Sayın Başkan.
Evet, yani e, mevcut durum uygulama kabul edilebilir bir uygulama e, değil. E, bu anlamda e, fiili bir durum var. E, yani şehirle ilgili, binalarımızla ilgili. Günebakış e, gazetesinin e, bunlardan ayrı tutularak ayrı bir e, muameleye tabi tutulması hakkaniyetli değildir. Bu yanlıştan e, dönülecektir diye düşünüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Yılmaz.
Evet, öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ee, bu durum basın özgürlüğüne vurulan bir darbedir. Ee, bu manada sessiz kalınmaması gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah e, bu durum en yakın zamanda düzeltilir.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de tekrar ziyaretim için e, bütün sivil toplum örgütlerimize e, şükranlarımı e, iletiyorum. Hiçbir ayrım yapmadan e, toplumun tamamını temsil e, eden e, sivil toplum örgütlerinin duruşu çok önemli. Müteşekkirim, sağ olun. İnşallah sorun tek başına Günebakış'ın sırtında kalmaz, çözülür. Şehir olarak çözülür.
İnşallah.
Şehrin bu çözüme ihtiyacı var.